Şimdi bu tavsiyeyi veren adam büyük ihtimalle balık. Çaktırmıyor bize. Oluyor mu diye test ettim chat. Merak ettim. Psikolojik bilgi. <laughs> Psikolojik bilgi. Doğada yunuslar pufferfishlerle basket oynarlar. Psikolojik bilgi. Balıkların hayatta kalması için suda olmaları gerekmektedir. Hayat risk alan için iyidir chat. Psikolojik bilgi. Bayıla bayıla var ya hayvan. <laughs> Speedrun yapmak için adamı 4 kere bayılttık. Bir daha beni tekmelemez. Tekmele. Aa ne? Dur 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 yeter dur yeter yeter dur yeter. Yeter dur. Sıkıntı yok, kurtardık. Kaan, sence JoJo'da en güçlü düşman kırılmayacak. Uf. Dio değil oğlum, saçmalamayın. Dio olur mu ya? Yapımcı trollüyor. Her Welcome to the Game 2 giren yayıncının kaderinde chatte en az biri bunu yazıyor. Bir kere bir şey oluyor. Elektrikler bir kere kesiliyor oyunda. Abi yapımcı trollüyor. <laughs> Abi yapımcı trollüyor. Ama adamın alakası herif 3 yıldır oyunun kategorisini bile izlemiyor Twitch'te. Abi yapımcı trollüyor. <laughs> Yanınızdan kavanoz içinde pirana geçiyor ya. Bir el uzatın ya. Lan yapımcı. <laughs> Gitti mi? Git. What the